Bu videoda eski Cumhurbaşkanımız ve Başbakanımız İsmet İnönü neden on iki adanın Türkiye'ye verilmesini reddetti, bunu konuşacağız. Videomuz İngiltere, Fransa, Almanya, İtalya gibi ülkelerin sömürgeci politikaları yüzünden o dönemde herkes bir yerde sömürge devleti vesaire sömürge oluşturup kendini güçlendirmeye çalışıyordu. Kendi iç problemlerini anca halleden İtalya ve Almanya bu yarışa sonradan katıldılar. İşte bizim de tam hikayemiz İtalya'nın yarışa sonradan girdiği için gözüne Trablusgarp yani Osmanlı topraklarını kesmesiyle başlıyor. Yani İtalya-Osmanlı Savaşı ile başlıyor hikayemiz. İtalya bin dokuz yüz on birde Osmanlı topraklarını yani Trablusgarp'ı özellikle işgal etmeye başladı. Trablusgarp'ta düzenli bir Osmanlı ordusu bulunmadığı için, ayrıca devletin bir ordu gönderecek gücü ve imkanı da olmadığı için Mustafa Kemal Paşa, Enver Paşa gibi paşalar Trablusgarp'a gönderiliyor. Burada onlara deniyor ki bizim bir ordu gönderecek imkanımız yok şu anda. Siz oradaki milis güçlerini organize edin ve İtalyanlara karşı direnin. İşte Trablusgarp'ta savaş sürerken İtalyanlar Meis dışındaki bütün on iki adaları işgal ediyorlar. Hatta İtalyan donanmasına bağlı savaş gemileri Çanakkale Boğazı'na kadar geliyorlar. Boğazı bombalıyorlar. Bu kadar rahat hareket ediyorlar çünkü o dönemde Osmanlı'nın onlara karşı koyabilecek bir deniz gücü bulunmuyor. İşte bizim de hikayemiz yani on iki adanın kaybediliş süreci bu olaylardan sonra başlıyor. Velhasıl Türk-İtalyan Savaşı on sekiz Ekim bin dokuz yüz on ikide sona eriyor. İsviçre'nin Lozan kentinde birinci Lozan Anlaşması olarak da bilinir Uşi Antlaşması imzalanıyor. Bu anlaşmaya göre Osmanlı Libya'daki askeri gücünü geri çekmek durumunda kalıyor. Bölgenin özel bir statüye koyulması üzerinde antak kalınıyor. Karşılığında da İtalyanlar on iki adayı geri veriyor tarzında maddeleri bulunan bir anlaşmadır. Anlaşmanın maddeleri böyle olsa da anlaşmadan sonraki süreçte olaylar hiç de böyle cereyan etmiyor. İtalyanlar Libya'dan biliyorsunuz Osmanlı az önce dediğim gibi çekilme sözü veriyor. Ancak İtalyanlar hayır Osmanlılar çekilmedi diyerek adaları tekrardan Osmanlı'ya geri vermiyor. İtalyanların on iki adayı Osmanlı'ya geri vermemesi Osmanlı'nın işine geliyor. Neden? Çünkü Osmanlı'ya geri verseler biliyorsunuz o dönemde Ee, Yunanistan var, isyan çıkarıyorlar Osmanlı'ya karşı, ardından devlet kuruyorlar, Yunanistan kuruluyor. Şimdi Osmanlılar şunu diyor. Az önce dediğim gibi bir deniz gücü bulunmuyor o dönemde Osmanlı'nın bu kadar her şeye, bölgeye e, hakim olacak kadar bir deniz gücü yok o dönemde. Eğer Osmanlı'ya verilirse bu on iki ada tekrardan Yunanlılar kolay bir biçimde Osmanlı'nın elinden gidip on iki adayı kolaylıkla alabilecek kudrete sahipler. Bu yüzden İtalyanlarda kalması, müzakerelerin sürmesi, bu bahaneyle de adaların Yunanlıların eline geçmemesi sağlanmış oluyor. Böyle bir politika izliyor Osmanlı o dönemde. Ardından şöyle böyle derken Balkan Savaşı başlıyor. Balkan Savaşı başladıktan sonra da Yunanlılar Orta ve Kuzey Ege'deki Osmanlı'nın elinde kalan adaları Gelip kopartıp alıyor. Kolayca işgal ediyor. Osmanlı hükümeti ardından bunlara karşı mücadele ettiği diplomatik planlarla bir sonuca varamıyor. Birinci Dünya Savaşı başlıyor. İtalya diğer tarafta, Osmanlı diğer tarafta kalıyor. İtilaf ve İttifak devletlerinde iki ayrı safta savaşıyorlar. Bu durumda da İtalyanlar adaları işgal etmiş duruma geliyorlar. Velhasıl İtalya'nın işgalinde olan adalar zaten Osmanlı'nın elinden çıkmıştı. Bu yüzden aslında Türkiye e, adaları kaybetti vesaire gibi deyişler aslında asılsızdır. Uşi de e, bizde kalmış olabilir ancak İtalyanlar vermemişti. Ardından İtalyanlar işgalci duruma düştü. Bir kısmını Yunanlar işgal etti vesaire vesaire. Adalar Osmanlı'nın elinden çıktı. Kurtuluş Savaşı oldu, ardından Lozan Antlaşması imzalandı. Lozan Antlaşması'nın on beşinci maddesinde de bu durum hukuken tescil edilmiş oldu. on iki ada İtalya'nın egemenliğinde kaldı. Bu durum İkinci Dünya Savaşı'nın sonuna kadar böyle devam etti. Yani İtalyanlar adalara hakimdi. Şimdi İkinci Dünya Savaşı'na başlarken biliyorsunuz adalar kimin elinde? İtalya'nın elinde. Ardından İkinci Dünya Savaşı başlıyor. Dönemin Cumhurbaşkanı yani milli şefi İsmet İnönü tarafsız bir politika sergiliyor vesaire. O dönemde de biliyorsunuz Almanya, İngiltere iki tarafta yani yani müttefik devletler de yanında istiyordu Türkiye'yi savaşta. Mihver devletler de istiyordu. Mesela Churchill gelip İsmet İnönü'ye tank vesaire destek teklif ediyor. Ancak İsmet İnönü yeni kurulmuş Türkiye Cumhuriyeti'nin savaşa girmesini ülkenin çıkarları doğrultusunda mantıklı bir hamle olarak görmüyor. Ne olursa olsun savaşta hep tarafsız kalmaya çalışıyor. İki tarafa da mesafeli yaklaşıyor. Bu dönemde de biliyorsunuz Yunanistan mihver devletler tarafından işgal ediliyor. İki tarafta Türkiye'yi yanında istediği için durmadan bir göz boyamalar, şirinlikler yapmaya çalışıyorlar. Ardından Türkiye'ye işte İsmet İnönü burada reddetmiş durumuna düşüyor. Diyorlar ki Almanya, İtalya, sen diyorlar on iki adayı al, Mussolini'yi tanı, ülke şey olarak İtalya'yı, Mussolini hükümetini tanı diyorlar. Hatta ve hatta bu da zaten İkinci Dünya Savaşı'nda mihver devletlerin yanında savaşa girmek anlamına geliyor. Hani sen bize yanaş, biz de sana on iki adayı verelim diyorlar. İsmet İnönü tekrardan tarafsız kalmak istediği için on iki adanın kendisine verilmesini reddediyor. İşte bu kararı çok tartışılıyor. Bu belgeler biliyorsunuz çıktı. O İsmet İnönü'nün on iki adaları reddettiği belgeler diye. İnsanlar bunu tabii ki Lozan'da reddetmiş. Hani aslında Türkiye'nin elindeymiş bu on iki ada. Hani İtalyanlara kay- karşı kaybetmemişiz. İtalyanlar adaları işgal etmemiş, bir kısmını Yunanlar işgal etmemiş. Türkiye'nin elindeymiş. İsmet İnönü adaları vermiş.
gibi yorumlanıyor. Bu yanlış bilgidir. İşte yanlış e, anlaşılmalar buradan kaynaklanıyor. Aslında İsmet İnönü'nün adaları reddetmesinin sebebi ülkeyi bu İkinci Dünya Savaşı denilen herkes için ekonomik olarak, insan kayıpları olarak ve Türkiye'yi de savaşa girseydi çok ciddi bir ölçüde zarara sokacağı zaten biliniyor. Bu savaşa sokmamış, olabildiğince az zararlı çıkmamızı sağlamış bir politika izlemişti. Yani on iki adayı almaması aslında siyasi bir hata olarak gözükse de aslında o dönemki tarafsızlık politikasının bir gereğidir. Onu söylemeye çalışıyorum. Yani bu yanlış anlaşılma da buradan kaynaklı. Dilim sürçmüş olabilir. Bazı yerlerde yanlış e, konuşmuş olabilirim, insanlık hali. Tekrardan düşüncelerinizi, eğer benim bir yanlışım varsa doğrusunu yorumlarda belirtmeyi unutmayın.